Baba. Ben çekiyormuşum.
Bekle, seni çekeceğim, bekle. Şimdi geldi. Şu anda Uygur'u görüyorsunuz. Evet, şu anda Uygur'u YouTube izleyicileri.
<laughs> Baba.
Evet, Uygur'un dişi yok şu anda. Göster dişin olmadığını.
Baba.
Evet. Göster. Utanma.
Baba. Nerede?
Utanıyor musun?
Baba.
Evet, şu anda Sungur'u hızlandıracağız, sonra Uygur'u hızlandıracağız. Geldi Sungur, geldi Sungur, geldi Sungur.
Ben yavaş. Öf, ben yavaşım.
Geldi Sungur, geldi Sungur, geldi Sungur. Geldi Sungur, geldi Sungur. Sungur'un surat ifadesini görelim. Tıslıyor Sungur. Şimdi Uygur'un suratını görelim. Geldi, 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 geldi.
Baba beni arkaya. <laughs> Baba beni arkaya götürüyor.
Geldi, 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 geldi. Geldi, geldi. Arkadan sallıyorum şu an. Evet. Videoyu burada.